Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu sefer bir duvar kağıdı programı yükledim işte, neyse. Şimdi oradaki şekillere bakacağız. Hadi bakalım. Açın. Koy açılsın. Açıl, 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 açıl. Spiderman, Spiderman, Spiderman. Buradan çık buraya. Buna bakalım. Olmaz. Bakıyoruz. Bak bu çok şirin. Batman. Bakalım. Allah bir şey değil lan bu. Çok anlamsız bir şey. Bak bu İran Iron Man'ler çok. Bura girelim. Ant-Man yok. Iron Man yok. Ant-Man yok. Avengers Marvel. Onu bilmirəm. Qara Adam olmaz. Kara Panter olmaz. Kaptan Marvel olmaz. Bu Doctor Strange'e baxabilirəm. Baxaram. Ne? Doctor Strange mi bu? Hiç o. Hiç olmadı ona. Hiç ama hiç. Güzel güzel. Ama ben burada Iron Man'e bakacağım. Loki. Loki. Ada bak. Loki. Loki, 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 Loki. Zəhləm gəlir baş səzəmdən. Şimdi bir tane Iron Man'e bakalım. Olmaz. Koyardım ama hala bakacağım. Bakalım. Hayır. Siz en çok hangisindeki şekilleri beğendiyseniz yorumlarda yazın. Bak bunu beğendim. Okey. Kilit ekranı. Kilit ekranı. Pişo. Hazır. Şimdi hepsini size göstereceğim. O kadar çok şekil var ki.
İşte Iron Man'den buraya kadar gelelim Rocky. Loki. Loki'den hiç sevmiyor. Yılan mı o? Olamaz lan. Bu da Loki'de. Buna bak. Onun timsah Loki'den de buraya kadar. Lan tıklan. Joker. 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 Hadi bakalım. Nerede? O ne lan? Çok şirin Batman işaret. Neden Batman her zaman Joker yemiyor? Hiç başka hiç kimse yemiyor onu. Ancak Batman gidiyor. Bunu bilenler yorumlarda yazmayı unutmasın. Ana bu ne? Joker. Bunlar da açılsın. Joker'dan buraya kadar olacak. Açıl. Neyse açın. Joker'dan da buraya kadar. Spiderman. Gösterdiklerimden sadece. Spiderman. Hadi açıl seni işarama. Haber değil. Süper yok. Superman. İnternet vur. Bir dakika. Evet, iyi. Neden olmuyor? Evet, evet. Atıl lan. Atılsam atıl. Ana. Çekilmiyor. Spiderman, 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 Spiderman.
İşte.
Son sürat geldi, tam devrilecekken duvara çarptı. Yine de durmadı. Belli ki çok acelesi vardı.
İha, iha. Spider-Man'den buraya kadar.
Tekneye düştü.
Wolverine. Wolverine de var. Ana. Şimdi sıra bunda.
Platformdan havaya fırladı. Bisikletini hiç bırakmadan takla üstüne takla attı. Muhteşem şov yumuşak inişle son buldu.
Shazam'ı mı? Shazam'dı, Shazam'dı nedir? Onu merak ettim. Lan açılmıyor. Bak Hulk gördüm. Profil güzelse özü güzel olabilir şekilleri.
İşaret.
Ama niye? Ben gözleyeceğim. Gözleyeceğim. Sıfıra kimi sayıram ondan. Açılmasa vsyo. 1, 2, 3, 4, 5 açıldı. Oo bomba. Bu Thor, bu Hulk.
Kandırdılar, hiç acımadan emekli maaşını ettiler.
Hulk. Lan kırmızı Hulk mı var? Koyuyorsunuz. Kırmızı Hulk var diyenler yorumlarda yazsın. Yok diyenler de yorumlarda yazmayı unutmaz. Böyle Hulk mı olur la? Ne? Neyse Hulk'tan buraya kadar. Sonra Harley Quinn. Bak merak ettim şimdi. Birinci Hawkeye'di neydi adı? Ona bakalım. Hawkeye. Harley Quinn. O inanın nerede? İşte nerede? Harley. Harley. Lan olmuyor. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Galaxy. Galaxy?
Utanmaz gaspçılar emekli adamın 3270 lirasını
Doctor Strange, Deadpool. Deadpool. Dit. Dit. Aa, bu çok şirin.
Şehir polisi o sahtekarların peşinde.
Acaba yorumlarda hangisini yazacaksınız? Aa, bu da şirin. Bak bunu sevdim. Spider-Man ile Deadpool zaten birbirlerine okşuyor. Oy, bu da şirin lan. Bu ne? Aa, Deadpool'a bak. Deadpool'dan da buraya kadar. Kadalı. <laughs> Kaptan Amerika. Bakak. Bakak. Kak. En çok hangisini beğendiğiniz Kaptan Amerikan, Spider-Man diye gösterdiklerimden yorumlarda yazarsınız. Ve Kırmızı Hulk'ın olup olmadığını da. İşte Amerikan'da buraya kadar.
Kaptan Amerika.
Black Adam. Black Adam kadar. Çok güçlü lan bu. Bunu tanımayan yoktur. Ben bugün öğrendim. Onun için tanımıyor sayılıyorum. Bak söylüyorum size. Bak Black Panther. Kara Panter'da. Kara Panter. Kara Panter. Tır tır. Ben en çok Iron Man'le Spider-Man'i beğendim. En çok 3 tane yazabilirsiniz. En azı 1. Hiçbirini beğenmediyseniz hiçbirini yazabilirsiniz. Şu tırnaklara bakın. Bunun adı Black Panther, yani kara adam. Kara Panter. Özünün de adamı zaten kara. Uygun geliyor, saçı da kara. Bu ne de? Tırnak. Bu ne? Bunun kalkanı var he. Kara adamdan da buraya kadar. Avengers and Marvel.
Bu benim telefonumun kilit ekranıydı. Şimdi o ekran taparsam telefonumun nasıl ekranını göstereceğim. De işte bu. Size soru verdiğim videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. İşte burada Thanos. Evet, gerçekten o. Buldum. Oo. Gördüğünüz gibi Thanos'un elciğimi bu. Buradan da buraya kadar. Şu agamada bakarsın. Oy. Bak bir de bunu beğendim. Çok güzel.